Merhaba.
Merhaba.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler.
Rahatsız etmiyorum değil mi? E şuraya otursam her yer dolu.
Yok, hayır.
Şimdi çimenlere de oturmak istemedim. Çok soğuk bugün.
Tabii tabii gelin buyurun.
Kusura bakma, rahatsız ettim herhalde.
Sorun yok, sorun yok.
Sen ne yapıyorsun ya tek burada takılmaca?
Ben arkadaşımı bekliyorum da biraz geç kaldı.
Vallahi.
<chuckles> Üşüdüm biraz, evet.
Sen de tüyler diken olmuş. Vallahi çok soğuk ya. Ben de çok üşüdüm.
Evet, ince giymişsin sen.
Ya <laughs> ince giymedim aslında, şöyle bir şey. Bir haftadır buradayım. Her gün kapşonluyla çıkıyorum. Bugün dedim artık bunu giyeceğim.
Bugün de güneş çıkmadı galiba.
Bugün de gerçekten var ya buz yani hava harbiden. Sen de üşümüş gibisin ama.
Ben biraz evet üşüyorum.
Vallahi. Yani artık esnaf bile tanıdı. iki üç kere geçiyorum aynı yerden böyle sürekli.
Ha.
Burada oturayım, göz kulak olursun herhalde, böyle bir uyuyakalsam falan burada bir şey olur mu?
Yani oturduğum sürece olur.
<laughs> Ya kalkıp gideceğim mi? Bir uyarırsın herhalde kalkıp giderken, yani dürtersin herhalde.
E, olur olur. <chuckles> Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Tamam. Ama harbi çok soğuk ya.
İyi değilsen vereyim mi üstündekini? Ben Evet.
Üstündekini. Sen vereceğim bu sefer, ben de sana geri vereceğim. Sen bana geri vereceksin, öyle mi? Isıtıp ısıtıp.
Yani üşürsen belki. <chuckles>
<laughs> Gerçekten çok yardımseversin.
İyi görünmüyorsun o yüzden yani biraz üşümüş gibisin.
Evet, çok iyi değilim. Genel olarak mı iyi görünmüyorum şu an soğuktan dolayı mı?
Hayır hayır. Ş- Bilmiyorum normalde nasıl görünüyorsun.
<laughs> Yorum yapamam diyorsun.
Al istersen ama gerçekten.
Yasaklı konular. Vallahi vallahi fena olmadı aslında.
<chuckles> Çok centilmenim bugün.
Çok çok teşekkür ederim. Çok çok centilmensin. Gerçekten şu an beni bir prenses gibi hissettirdin.
Ya.
<laughs> Vallahi çok sağ ol. Ben o zaman burada bir çıtır uyusam böyle bir benim bilet vakti gelene kadar sen beni uyandırır mısın acaba?
Olur.
Ne yapıyorsun bu arada? Hani iş olarak falan?
Öğrenciyim, okuyorum ben.
Vallahi.
Evet, sen?
Ben hiç sorma ya. Ben ne yaptım belli değil yani. Böyle <laughs> çok serbest meslek kovalıyorum.
Serbest.
Başka bir şey yapmıyor musun?
Yani voleybol oynuyorum.
Böyle fiziken falan onu diyecektim.
Evet.
Böyle bir şu bile çok bol geldi yani. İyi ki de büyükmüş de iyi ısıtıyor yani böyle beni. Sen müzik mi dinliyordun?
Yani sorun yok ama konuşabiliriz.
Ha, konuşabilir miyiz? Tamam, ben de rahatsız ettim diye müzik dinle ya, ben uyuyacağım diyecektim de neyse uykum kaçtı o zaman ya.
Evet, sorun yok.
Üşüdüysen üstümdekini verebilirim.
İyiyim şu an, sağ ol.
Vallahi.
<chuckles> Çok düşüncelisin.
Arkadaşlar beni çağırdı işte. Geldik, bir hafta falan buradayız. Dediler ki erken git, hani havalimanına falan erken git gibisinden. Daha sekiz saatim var. E burada dolaşıyorum dolaşıyorum dolaşıyorum.
Bayağı var.
Bank da bulunmuyor kolay kolay. Seni gördüm geleyim yanına falan gibisinden. Şey gibi hissettim ya böyle hani ulu bilge biri gibi, gerçekten çok iyi hissettirdi.
Aslında o kadar büyük de değil ama ben benim biraz omuzlar herhalde.
Yo değil de giymedim ya, kolunu geçirmediğim için yani. Dur, dur bakayım omuzlarımız aynı mıymış? İmkanı yok da. <laughs> Güzelmiş ama ya. Merak etme, öyle şey yapmaya dızlamaya gelmedim de. Teşekkür ederim, yardımcı oldum bu arada. Çok hoşsun. Tabii bayanın bir erkeğe bir ceket vermesi gerçekten nadir yaşanacak bir durum ama olsun.
Teşekkür ederim. Biraz ters oldu.
Sen sporcusun sonuçta, daha dirençli olduğun için ona bağlayabiliriz değil mi?
Yani biraz prensesim de aslında ama bugün <chuckles>
<laughs> Vallahi bu hikayede prenses ben gibi görünüyorum ama neyse çaktırma. Yok ya, dışarıdan böyle bir prenses bir havan yok ama ya. Böyle bir sert bir mizacım var.
Niye bilmiyorum.
Olabilir, uzaktan olabilir.
Normalde prenses gibi misindir?
Tanışınca falan evet.
Vallahi.
Gidiyorsun yani sen bugün.
Bugün yani işte bir beş saatim falan var. Yani kaçış.
Ha.
Niye ki? Ya böyle deme, hep mi bu fırsatlar son dakika gelir ya?
Ya biz de <chuckles>
Dolaşıyorum şurada sabahtan beri. Niye ki? Ne oldu yani?
Ya yarın arkadaşlarla maç yapacaktık da hani voleybol muhabbeti falan açılınca dedim evet gelmek istersen ama gidiyormuşsun.
Vallahi. Kesinlikle bu var ya, uçak biletim olduğu için olan bir teklif mi? Nasıl olsa gidecek.
Bilemeyeceğiz sanırım hiç. <chuckles>
<laughs> Vallahi üzüldüm şimdi ya. Ankara'ya falan maça gelmiyor musunuz hiç? Yok mu?
Ankara'ya yani.
Eczacıbaşı'yla falan maç bir şeyler.
<chuckles>
Tek bildiğim terim o yani voleybolla ilgili.
Yani yakınlarda yok. Olur.
Maçım var geliyorum desen. Olur mu?
Tamam olur, Instagram'ımı vereyim.
Tamam. Senden ekleyeyim ki en azından daha net olur.
Aynen yazsan daha iyi.
Şimdi ben ekleyince senin kabul etmeme ihtimalim var. Yazacaksın ama değil mi?
Yazarım yazarım. Olursa maçım geleceğim.
O nasıl bir imalı imalı? Yazarım yazarım. Kesin yazarım falan.
Yazarım. <chuckles>
Vallahi bulurum seni. Maçları takip edeceğim.
Tamam bulursun.
Tamam zaten ekledim de oradan.
Tamam.
Ya sen niye böyle imalı imalı bulursun bulursun. Ararım ararım eklerim. Slow.
Şuradan geçerken oturdun diye olabilir belki.
Doğru söylüyorsun. Ya ben de genelde böyle ya. Böyle bir sıcakkanlıyım hani direkt gidip tanışma falan. Mesela benim dört beş saatim var ya. Şurada bir kahve içsek senin için sıkıntı olur mu? Çok soğuk ya.
Yani arkadaşım gelir ama bir mesaj atayım bari ben.
Ben bunu vereyim. Ha. Tamam mesaj at bari. Ne diye mesaj atacaksın?
Buraya gelsin.
Tamam buraya gelsin. O zaman o buraya gelmeden önce ben sana hani bir şey söylesem.
Ee,
Arkadaşım şurada bizi çekiyor olabilir de. Seni gördük. Acaba yanına otursam ne yapacaksın falan gibi sen böyle bir odaklanmıştın şeye, müzik dinliyordun. Dedim ki acaba gitsem yanından nasıl bir muhabbeti vardır bu kızın. Gömlek için de çok sağ ol.
ama geri alayım onu.
<laughs> Hayır.
<laughs>
Biletim falan da yok. Maçım varsa gelirim yani. <laughs> Şimdi gerçeği öğreneceğiz falan diyormuşum. Yok bu arada gerçekten vereyim. Çok kibar bir insansın bu arada. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek. <chuckles> Memnun oldum yine de.
Isıttım bu arada senin için. Yine de.
Yine de.
Videoyu yayınlamamda sıkıntı var mı senin için? Hani video yayınlayabilirim değil mi?
Yok yok, yayınlayabilirsiniz.
Sosyal medya hesaplarımda. Çok kibarsın bu arada. Tepkilerin de çok hoş. Zaten kendini izlersin.
Teşekkür ederim.
Kanalımda çok hoş bir böyle mizacım var. O zaman ben kaçayım arkadaşın gelmeden.
Tamam.
Erkek arkadaşın değil değil mi?
Gel geliyor o da zaten. Kız arkadaşım yok değil erkek.
Hadi ya. Tam ben oturayım o zaman gelsin falan.
Bir voleybolcu daha.
Yo yo sizi. Vallahi mı?
<chuckles> Burada bekleyeyim ben.
Onu da kaldıramam artık. Tamam. O zaman çok teşekkür ederim.
Evet.
Bana çok yaklaşma. <laughs> Kendimi kötü hissediyorum. Allah'a emanetsin. Diğer kızı görmek bile istemiyorum yani.
O benden de uzun. <chuckles>
Allah'a emanetsiniz. Selam söyleme.